Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Ben sağ olun, e, iyiyim çok şükür. Allah hiçbirimize bugünleri aratmasın. En önemli şey sağlık. E, Hande Erçel ve Kerem Bürsin fanları onlarla ilgili haberleri çok merak ediyorlar. Gelişmeleri çok merak ediyorlar ve sürekli olarak yeni bir şey duydukları zaman Bilal abi doğru mu? Bilal abi böyle mi gerçekten? Bilal abi kavga mı ettiler? Hande Erçel'in boynundan ne olmuş Bilal abi? Bilal abi küstüler mi? Şeklinde sorular geliyor ve e, onların Sen Çal Kapımı dizisinin yeni fragmanın yayın, yayınlanmamasının, yayının gecikmesinin de fanları çok üzdüğünü sosyal medyadan takip edip görüyorum. Yapımcıların bu konuda biraz daha hassas olması lazım. Fanlar merakla, oyuncuları sevenler ve diziyi izleyenler büyük bir merakla ve heyecanla yeni fragmanı bekliyorlar. Lütfen e, onları çok daha fazla bekletmeyin ve fragmanı her hafta onları alıştırdığınız şekilde mümkün olduğu kadar aynı saatte yayınlamaya gayret edin diyelim yapımcılara. Ama değerli takipçiler, yapımcıların da işi zor tabii. Bazen bölüm yetişiyor, yetişmiyor, işte montajda aksama oluyor. Biraz daha bu konuda herkesin biraz daha e, toleranslı olması gerekir diye düşünüyorum. E, bunları bana yazdığınız için dile getirme ihtiyacı duydum. Hande Erçel'in boynuna ne oldu? Bunu konuşacağız. Kavga mı ettiler sette? Niye kavga ettiler sette? Hande Erçel kapıyı vurup çıkıp gitti mi? O giderken Kerem Bürsin ne söyledi? Ne oldu orada? Hiçbir şey olduğu yok. Hiçbir şey olduğu yok. Öyle bir olay olmadı. Sosyal medyada Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili olumsuz haberler çıkaranlar onların kavga ettiğini, onların sette tartıştıklarını ve Hande Erçel'in kapıyı çekip gittiğini yaydılar ve bazı bazı kendini bilmez kişiler de YouTube'da bunu e, köpürttüler. YouTube'da bakın paylaştıkları videolara saçma sapan başlığı atıyorlar. Hande Erçel'le e, Kerem Bürsin neden kavga etti? Adam deniz kenarını çekmiş. on dakika deniz kenarı manzarası çekmiş. Bunu video diye yüklüyor. Başlığı öyle atıyor. Kapağı ikisinin fotoğrafını koyuyor. Bu videoların hepsi palavra. Hepsi palavradan ibaret. ibaret. İçinde tek bir yorum, tek bir olayı anlatan haber yok. Ee, sadece böyle bir lafı, balonu çıkarıyorlar, ortaya atıyorlar. Hande Erçel'le Kerem Bürsin'i yaralayalım da, onları üzelim de, onların e, fanlarını Meraklandıralım da ne olursa olsun. Düşünce bu e, ve her palavraya da sarılıyorlar. E, Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in arasında hiçbir problem yok. Dizinin çekimleri son derece güzel bir şekilde devam ediyor ve her bölümde büyük ilgi çekiyor. Biliyorsunuz Sen Çal Kapımı sadece Türkiye'de değil dünya çapında yayınlanıyor ve pek çok ülkede birden, yirmi iki ülkede birden yayınlanıyor ve pek çok ülkede birden e, Twitter'da top on oldu. Cumartesi günü yayın günü, her yerde cumartesi akşamı yayın günü ve her yayınlandığı ülkede top on oldu. Love is in the air. Aşk havada. E, yurt dışındaki ismi Sen Çal Kapımı dizisinin ve cumartesi gecesi hayranlar, diziyi takip edenler her ülkede tweet attılar. Top on olsun diye, en çok e, takip edilen hashtag olsun diye ve beş yüz bin tweet atıldı değerli takipçiler. beş yüz bin tweet atıldı. Kimi ülkede beşinci oldu, kimi ülkede altıncı oldu, bazı ülkede ikinci oldu. E, Top on Twitter'da sıralamada çok büyük bir ilgi görüyor Sen Çal Kapımı dizisi. Bu da tabii ki e, Türkiye'den bir yapım olduğu için bizleri de gururlandırıyor değerli takipçiler. Hande Erçel niye boyunduruk taktı? Bu konuyu konuşacağız. Sette dediğim gibi kavga konusu tamamen palavra. E, küvet sahnesinden vuramadılar. Küvet sahnesi çok güzel bir fikirdi. Çok güzel bir düşünceydi. İki sevgilinin birlikte banyoya girmesi kadar doğal bir şey yok. Bunu eksajere etmenin, bunu e, köpürtmenin ve bunun üzerinden diziyi vurmaya çalışmanın hiçbir anlamı yok. Ama sosyal medyada bunun da yapıldığını gördük. Vay neymiş, ayıpmış, vay neymiş, böyle bir şey mi olurmuş? Bizim örf ve adetlerimiz, annelerimizde sevgililerin küvete girip birlikte banyo yapması mı varmış? Varmış da varmış. Böyle bir sürü palavralarla e, diziyi yaralamaya çalıştılar. Ancak avuçlarını yaladılar. E, Kerem Bürsin fanlarını tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum Kerem Bürsin fanlarını. İşte hayranlık böyle olur. İşte bir oyuncunun peşinden gitmek böyle olur. Ona sevgi göstermek, onu desteklemek böyle olur. Kerem Bürsin dört Haziran'da doğum günü. dört Haziran'da otuz dört yaşından gün almaya başlayacak. dört Haziran'da şimdi kaç ay var? altı ay var. Şimdiden doğum günü için organize oldular fanlar. Ve ona onun için yapacaklarını, Ona alacakları hediyeleri belirlediler. Bir tane ismini söylemiyorlar, ne olduğunu söylemiyorlar ama çok çok ilginç bir hediye hazırlıyorlar. Bu hediye için şimdiden para topluyorlar ve Mart ayına kadar bu paranın toplanması lazım. Kendi aralarında fanlar duyurular yapıyorlar. Bursin Birthday hesabı diye bir hesap da açmışlar. Bu işin e, elebaşısı hesap. E, ve Mart ayına kadar bu paranın toplanmasının sebebi iki iki buçuk ay sürüyormuş bu hediyenin hazırlanması, yapılması. Neyse artık düşün, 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 işin içinden çıkamadım. Sizlere soruyorum, siz tahmin edin. Kerem Bürsin'in seveceği, hoşlanacağı bir hediye iki iki buçuk ay hazırlığı sürüyor. dört Haziran'daki doğum günü için şimdiden yapılıyor. Mart ayında da para toplandığı zaman siparişini verecekler ve iki iki buçuk ay sonra ancak dört Haziran'a yetişecek, hazırlanacak. Ondan sonra da Mayıs ayına kadar bir para toplanacak. Bu fanlar tarafından, Kerem Bürsin hayranları tarafından. Diğer hediyeler için, yapılacak bağışlar ve yardımlar için Kerem, Kerem Bürsin adına ve her para verenin de ismi, niki listeye yazılacak. Kerem Bürsin'e o liste sunulacak ki görsün, bilsin kimlerin doğum günü için katılımcı olduğunu şeklinde. Bürsin, Kerem Bürsin Birthday hesabı Twitter'da, katılmak isteyenler oraya müracaat edebilir. Kerem Bürsin'in bu şeyden bahsettim ya, fragmandan bahsettim ya, bekleniyor diye. Bu arada Twitter'da, sosyal medyada bunu hep yaparlar zaten de bu sahte fragmanlar çok üzücü ya. Çok bir dizi izleniyor diye, hayranları takip ediyor diye, hayranları onları seviyor diye sahte fragmanlar, sahte video kayıtları, yani uyduruk olmayan şeyler, nelere tenezzül ediyor insanlar. Şaşırmamak elde değil. Eda ve Serkan çok seviliyorlar. Ee, bana göre ve birçok insana göre e, Kerem Bürsin ile Hande Erçel iki bin yirmi yılının ve şu ana kadar e, en çok en çok beğenilen ikilisi, uyumlu, en uyumlu ikilisi hem Eda Serkan olarak hem Hande Erçel Kerem Bürsin olarak hem de birey olarak erkekler, o erkek oyuncular arasında Kerem Bürsin ve kadın oyuncular arasında Hande Erçel en başarılı, en öne çıkan, en popüler isimler. Ee, Ebru Şahin mesela. Kızcağız unutuldu gitti Ebru Şahin. Demet Özdemir.
Yani yeni bir aşkla ortaya çıktı. Sansasyon olması lazım. Ortalığın yıkılması lazım ama Demet Özdemir konuşan yok. Esra Bilgiç, Ece Yaşar, Alina Boz, Neslihan Atagül, bunlar arasında e, Hande Erçel en çok konuşulan, en çok öne çıkan bayan oyuncu ve takdiri en çok alan o. E, Hande'nin boyunduruk takması, Hande Erçel'in paylaştığı posta I am here to shine diye, My name is Hande, I am here to shine, parlamak için buradayım, ben Hande Erçel, parlamak için buradayım yazılmış üzerine. Hakan Yıldırım yapmış bu tasarımı ve Hande Erçel de giymiş, onunla selfie yapıyor ve Hakan Yıldırım'ı da met ediyor. Yani güzel, hoş bir üzerindeki bluz, tişört her neyse. Ama orada biz neye dikkat ettik, neyi gördük, bizi ne ürpertti? Boyunduruk takmak, takmış olması. Neden boyunduruk taktı Hande Erçel şeklinde insanlar düşünürken ve sorarken sosyal medyada Hande Erçel'e bunu sorarlarken Hande Erçel son derece duyarlı bir yıldız olduğunu gösterdi ve story attı. İyiyim, sadece boyun tutulması, boynum tutuldu, önemli bir şey yok şeklinde story attı. Peki bir insanın boynu neden tutulur? Neden tutulur? Ee, yastıktan boynu kayabilir. Neden boynu yastıktan kaymıştır Hande Erçel'in? Kerem'le uzanmışken, insan sevgilisiyle uzanır. Kerem'le uzanmışken Kerem uykuya dalar ve uyku sırasında Hande de uykuya dalar. Hande'nin yastığını çeker alır kendi yastığını, kendi altına ya da kendi kucağına ya da alır yere atar ya da bir şey olur ve Hande yastıktan düşer, başı, boynu tutulabilir. Kerem niye yaptın böyle? Bu işte bence Kerem'in parmağı var. Eğer iyileşmesi, çabuk iyileşmesi isteniyorsa Hande Erçel'in boynunun, Kerem'in sevgi sözcükleri fısıldayarak masaj yapması iyi gelir boynuna. İyi gelir. Yani bu e, gerçekler öyle. Sevgilinin parmakları, sevgilinin eli, sevgilinin sıcaklığı ve onun e, sevgi sözcükleri fısıldaması hızlandırır iyileşmesini. E, ben bu fikirdeyim. Bir de e, hayranlar söz verildiği halde Kerem Bürsin söz verdi. Ben duydum, seyrettim bu videoyu.
E, hala canlı yayın yapılmamış olmasına üzülüyorlar. Ben de dedim ki bana bunu soran birkaç hayranına hep aynı şeyi yazdım. İşleri yoğun, çekimler yoğun, kolay değil. Biraz daha sabırlı olun. Yayın günü, cumartesi günü mutlaka Kerem Bürsin delikanlı insandır. Mutlaka bu sözünü tutar ve cumartesi akşamı canlı yayın yapar dedim. Belki de beni şaşırtır, daha önce yapar, belli olmaz. Evet, e, boynunda önemli bir şey yok. Zaten kendisi de söyledi. O sette kavga filan da palavra. Onları çok seviyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ve aşkları da baki. Bunu da biliyoruz, buna da inanıyoruz. Beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun kanalıma ve dostlarınıza da tavsiye edin, olur mu? Peki, sevgiyle kalın.